Bugün asker oyunu oynuyoruz. Düşmanların karargahına baskın yapacağız bu tanklarımla, arabalarımla. Şimdi size düşmanların karargahını göstereceğim. Bu düşmanların kuleleri ve askerleri. Burası da düşmanların karargahı ve komutanı köpekleri. Burası da kuleleri ve askerleri ve o duvarları. Şimdi oyuna başlayalım mı artık? Hadi bakalım, baskına gidiyoruz. Sıkı tutunun. Ya baskın var. Herkes saldırsın, baskın var. Hemen sağdan gidin tanklar. Helikopter uç. Bu işte burası. Geldim. Hemen helikopteri böyle çekin. Tanklarını şöyle çekelim. Hemen askerler insin. Hemen inmemiz lazım. Şuradan biraz vuralım. Ben de burada kalayım. Hemen iniyoruz arka taraftan. Ben alttan sıkacağım. Böyle alta eğilip. Ben de buradan sıkacağım. Ben de buradan. Ben bu tanka, ben de burada bekleyeyim. Buradan. İnelim hadi. Roket. Biz buradan sıkıyoruz. Hemen ben buraya in. Hemen ben bu. Hadi gelin buradan sıkalım üçümüz. Olamaz. Saldırıyorlar. Ben de buradan. Vurulduk. Baskın var komutanım, askerleri yollayın. Geliyoruz. Aa, vurulduk. Aha, buradan atladım. Hemen destek çalmam. Aa! Ben de vuruldum. Aa! Aa, ben de vuruluyorum. Komutanım, acilen köpekleri salın. Ben bir tane salacağım. Olamaz. Vurdum, kaçıyorum hemen. Vurdum iki tane. Hemen kaçayım. Olamaz. Aa, ben de vuruldum. Hemen destek çağırmalıyız ama telsiz yok. Hemen tırmanayım. Sende el bombası var mı? Yok. Var, bende var el bombası. Hemen el bombası. Aa, öldük. Patladı el bombası. Yine el bombası atalım. Aa, kuleleri yıktık. Bu sefer bir şey olmadı.
Aa, çok kötü vuruldum. Ben de vuruldum. Hemen arkadan dolaşmam lazım. Hadi gelin beyler, arkadan dolaşalım. Vuruldu. Hemen kaçalım. Aa, vuruldum. Hemen kaç. İkincisi vuruldu. Aa, ben de vuruldum. Hemen el bombası lazım. Bir tane daha. Vurulduk. Aa, ben de vuruldum. Roket atayım hemen. Aa, çok kötü vuruldum. Aa, ben de vuruldum. Olamaz. Ben de vuruldum. Olamaz. Şimdi en büyükleri geliyor. Vuruldum. Bu en büyükleri. Bu en büyükleri. Köpekleri salıyor ilk önce. Hemen. Aa, ısırıyor. Öldürdüm. Hemen. Olamaz. Tankları kaldırmam lazım. Olamaz. Geliyor ilk helikopterle. Hemen şuna biraz vurayım. Buradan. Aa, vurulmadı. Hemen o zaman tankları kaldırmam lazım. Şuradan gelelim. Hemen hemen hemen. Türk askeri kazandı. Ve arkadaşlar videolarımın devamı gelmesi için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.